Geldiğin için sağ ol.
Hayatınızdan çıkıp gidiyorum, ona da izin vermiyorsun.
Oturur musun lütfen?
Seni dinliyorum.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Nejat'ın buluştuğumuzdan haberi yok. Hatta bilseydi kızardı da.
Ne istiyorsun Aylin?
Seninle bir anlaşma yapmak istiyorum.
Ne anlaşması?
Nejat'ı benim yüzümden cezalandırıyorsun biliyorum. En ihtiyacı olduğu anda onu yüzüstü bırakıyorsun.
Kimseyi cezalandırdığım yok.
Nejat bunu hak etmedi Hande.
İnsanlar hep hak etmedikleri şeyler yaşıyor. Nejat da atlatır, merak etme.
Neyse ben sana teklifimi sunayım. Eğer şirkette kalmak için istediğin herhangi bir şey varsa yapmaya hazırım. Ne olursa. Ve Nejat bunu asla bilmeyecek, söz veriyorum.
Tam senden beklenecek şey. Hoşça kal Aylin.
Dur, dur, dur. Sana resmen açık çek veriyorum. Bunu nasıl değerlendirmezsin?
Bana söylediklerini öfkeyle söylediğini düşünmüştüm ama... Yok, sen gerçekten kötü biri olduğuma inanıyorsun. Bu yüzden gidiyorum işte. Bana kendimi böyle hissettirdiğin için. Bencil, fırsatçı, çıkarcı biri gibi. Oysa ben sadece arkadaşımı korumaya çalışıyorum. Kayra'yı isteyerek inciteceğimi bile düşündün sen. Böyle bir şey nasıl düşünebilirsin? Ya 5 yıldan bahsediyoruz. Senin burada olmadığın 5 yıl. Bu süre zarfında kötü gününde Nejat'a kim destek oldu? Kayra için kim endişelendi, kim koşturdu? Bunları hiç düşündün mü? Nejat'a bir sor istersen. Karşılığı ne oldu peki? Aylin geldiğinde dışlanmak, Aylin'in hakaretlerine uğramak, kötü biri olarak yaftalanmak. Ben hak etmiyorum bunu. Beni kırmana izin vermeyeceğim. Bu yüzden gidiyorum işte. Bu yüzden de teklifini kabul etmiyorum. Çünkü ben düşündüğün gibi bencil, kötü bir insan değilim. Sen öylesin.
Hande, ben özür dilerim. Gerçekten seni tanımadan yargıladım. Haklısın. Ve yani şimdi farkına varıyorum. Belki de ben kışkırttım seni. Ama inan bana ben de kötü bir insan değilim. Yani birbirimizi yanlış tanıdık. Yanlış bir başlangıç yaptık belki de.
Şu an önemi yok.
Yeniden başlayabiliriz. Yeniden tanıyabiliriz birbirimizi. Bu sefer ön yargılar olmadan arkadaş olabiliriz.
Şimdi de sen mi arkadaş olmak istiyorsun?
Evet ve gerçekten söylüyorum bunu. Ben hatamın farkına vardım ve sana söz veriyorum. Bir daha sana asla öyle davranmayacağım. Dön lütfen.
Bilmiyorum. Yani.